İngiltere Premier Lig ekiplerinden Wolverhampton Wanderers, Nelson Semedo'nun kulüpten ayrıldığını duyurdu. Fenerbahçe'de hiç vakit kaybetmeden Portekizli sağ beki İstanbul'a getirmek için harekete geçti. İşte Fenerbahçe'nin yaptığı açıklama: futbolcu Nelson Semedo, kulübümüzde transfer görüşmelerini ilerletmek ve sağlık kontrollerini tamamlamak üzere İstanbul'a gelmektedir. Kamuoyunun bilgisine sunarız. Romano isim vermeden yazdı ama 31 yaşındaki Portekizli sağ bekin adı son dönemlerde Beşiktaş ile anılırken yıldız oyuncu için yeni bir iddia ortaya atıldı. Fabrizio Romano'nun haberine göre bazı Süper Lig kulüpleri, Nelson Semedo'yu kadrosuna katmak için teklif yaptı. Semedo'nun Fenerbahçe için İstanbul'a gelmek için yola çıktığı bildirildi.